on ilimizde çok büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Önümüzde uyarılar var. O uyarılardan birini de buradan hatırlatmak isterim. E, Profesör Doktor Naci Görür bugün de bir uyarı yaptı kendisi. Bugün özellikle çalışmalara da yetkililere de ricamdır diyerek katkısı olacak bir uyarı yaptı. Memleketimizde yer bilimleri açısından önemli olan ve jeolojik yapımızın haritalanmasında unutulmaz hizmetler yapan M T A Genel Müdürlüğü'nün bugünlerde biraz daha ön plana çıkması gerekiyor dedi. Ülkemizin deprem dirençli yerleşim alanları oluşturmasında yerel yönetimlerle daha yakından ilişkilerinin olması gerekiyor dedi. Umuyoruz ki böyle olur. Umuyoruz ki Naci Görür'ün <laughs> söyledikleri keşke dikkate alınsa. Malum bu depremi de söylemişti biliyorsunuz ki.
Evet, evet.
Son olarak yavaş yavaş toparlıyoruz. Çünkü sizden e, şunu rica ediyorum. altı gündür hem ekranda gerçekten büyük bir felaketin anatomisini izliyor gibiyiz. Bir taraftan bilançoları konuşuyoruz ama bu bilançolar tek başına konuşulmuyor. Malum bugün konuştuğumuz gibi bu kocaman ihmaller zincirinin, bu sistemin bir perde arkası var. Buradan baktığınızda şöyle bir toparlarsak bu tabloda ne görüyorsunuz ve bu tablo nasıl düzelir?
Bu tablo topyekün Türkiye halkının kendisine aslında değer vermediğini göstermiş oluyor. Yani kendi vatandaşına, kendisine değer vermediği için bu gördüğümüz ağırlıktaki bir felakete maruz kalmıştır. Buradan çıkmak istiyorsa hem kendisinin hem kurumlarının sorumlu ve denetlenebilir olmasını talep edecek. Bütün bunlar için de e, ifade özgürlüğü gibi e, özgürlüğünü birinci plana alacak. Çünkü bütün bunlar için, hepsini, her şeyi yapmak için bir kere ifade özgürlüğünün olması gerekiyor ki bütün bunlar olabilsin. Bundan sonra yani yöneticileri sorumlu haline getirebilir ve ondan sonra da istediği yönde e, değişiklik yapabilir. Burada depremde de gördüğümüz gibi en temel hakkımız, yaşam hakkımız çok ciddi ölçüde ve çok büyük sayıda insanları etkileyecek şekilde e, olmadığı takdirde öyle bir ceza önümüzde duruyor. Ve çok yakın bir tarihte de işte İstanbul için, İstanbul dediğimizde Türkiye'nin beşte biri. E, akletmeye başlamamız gerekiyor. Akletmez isek bütün daha önceki yaşadıklarımızdan daha ağırını da e, yaşarız. Bu çok açık bir şekilde yani e, görülüyor. Akletmeye başlarız. Birbirimize, kendimize ve muhatabımıza ve tüm Türkiye halkına değer e, vermekle başlar. Hiç kimseyi hain, terörist demeden e, uzlaşmayla ve istişareyle sorunlarımızı çözmemiz gerekiyor. Ve bir siyasi bir irade haline de getirmemiz gerekiyor. Bu iradenin hesap verebilir ve şeffaf olması gerekiyor. Bu olsun, bu ikisi olsun, hiç korkmayın. Yani şeffaf olduğu takdirde ya, yanlış yapmayacaktır. Yani şey, çünkü yanlışa kimse izin vermez. Ama bu şeffaflığı sağlamak da o kadar kolay değil.
Evet.
Onun mekanizmalarını da kurması gerekiyor.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederim.
Geç saatlere kadar burada bizlere eşlik ettiğiniz için.
Estağfurullah.
Ee, şimdi bazı açıklamalar var. Onlara da bir dönmek istiyorum. İstanbul Tabip Odası'nın bir açıklaması vardı. Bir izleyelim. Sağlıkçılar da oldukça yoğun çalışıyor.